Şeker istiyorum.
Ne istiyorsun Zeynep?
Şeker.
Şeker mi istiyorsun?
Evet.
Hadi gidelim o zaman şekerci. Yaşasın, biz geldik. Ne oldu?
Ellerinizle dokunamazsınız.
Aa Zeynep, evet şekerci abla haklı. Zeynep ağlama anneciğim. Şekerci abla haklı ama şekerleri dokunmuyoruz.
Hangisinden isterseniz biz şey yapalım.
Tamam Zeynep seç anneciğim.
Ben bunu istiyorum, bunu. Hepsini istiyorum, hepsini istiyorum.
Hepsinden istiyoruz.
İyi tamam, siz sütten alın ve kefir alın.
Tamam şekerlerin hepsinden alalım.
Ben hepsini alacağım.
Ay ne kadar güzel değişik şekerler var. Jelibonlar var böyle. Ay ben burayı çok sevdim Zeynep. Hep gelelim mi bu şekerciye anneciğim?
Gelin. Gelin. Gelin.
Tamam abla koyuyor. Şekerci abla koyuyor.
Bulayım ben.
Zeynep çok sabırsız.
Şeker istiyorum.
Tamam şekerci ablası biraz acele et.
Tamam. Bir sürü koydum.
Evet onlardan sürpriz yumurtadan da koy şekerci ablası.
İstiyorum bundan. Bundan.
Ondan da.
Tamam.
Tamam hepsinden koydu şekerci abla.
Alın.
Tamam ki. Oo muhteşem. Zeynep.
Kefirle sütünüzü de alın. Unuttum ama.
Tamam sütümüzü alalım. Kefirimizi de alalım. Şekerci abla teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Afiyet olsun. Görüşürüz.